Freud'un kişiliği açıklamak için oluşturduğu ikinci kuram da topografik kişilik kuramı. Bu kuram itibariyle bilinç, bilinçaltı ve bilinç dışı kavramlarını irdeleyeceğiz. Bunlar Ö S Y M tarafından bize sorulan, doğrudan sorulmasa dahi şıklarda Freud'la ilgili cümlelerde serpiştirilerek verilen ifadeler olduğu için bilmemizde ciddi manada yarar var. Tekrarlıyorum. Freud kişiliği açıklamak için yapısal kişilik kuramını oluşturuyor. İd, ego, süperego. Sonrasında topografik kişilik kuramı, yani bilinç, bilinç öncesi ve bilinç dışı ifadelerini ortaya atıyor. Gelen arkadaşlarımız var, onları da alayım. İlk ifademiz bilinç kavramı. Topografik kişilik kuramı şu: yaşantılarımızın hangi düzeyde depolandığını ve bu depolanan yaşantıların hangileri kişiliğimizi etkiliyor. Bunları vurgulamak için bu kuram oluşturdu. Bilinç, bireyin farkında olduğu, algı düzeyinde olan yaşantıları kapsayan kısmıdır. Tekrar ediyorum. Bilinç,
Allah'ım sağlık ver.
bireyin farkında olduğu, algı düzeyinde olan yaşantılarımızı kapsayan kısımdır. Ve Freud'a göre bu kısımdaki yaşantılar kişiliğimiz üzerine ciddi bir etkiye sahip değildir. Tekrarlıyorum. Şu an farkında olduğumuz yaşantılar bilinç düzeyimizdeki yaşantılardır. Aklınızda şu an ne geçiyor ise, ya bu derse nereden girdim falan diyorsan mesela, sonuçta şu an aklından geçen her şey bilinç düzeyinde olan, algı düzeyinde olan yaşantındır ve Freud'a göre bu senin kişiliğini etkilemiyor. Bu bir. İki. Bir diğeri bilinç öncesi. Bilinç öncesi ise farkında olmadığımız ancak azıcık bir çabayla, kısa bir çaba ile, küçük bir çaba ile hatırlayabildiğimiz yaşantıları kapsayan kısımdır. Şu an aklınızda değil ama biraz düşündüğünüzde getirebildiğiniz yaşantılar, hatırlayabildiğiniz yaşantılar bilinç öncesi yaşantılarınızdır. Peki örneklersek, ben bu soruyu sorana kadar aklınızda mıydı bilmem. Ama dün akşam ne yemek yediniz diye sorsam, yemek yediniz mi önce onu sorayım bari de. Evet, dün akşam ne yemek yediniz diye sorsam, ben bu soruyu sorana kadar dün akşam yediğiniz yemek aklınızda mıydı? Hayır. Şimdi aklınıza getirdiniz mi? Umarım yemek yemişsinizdir ve getirdiniz. İşte bu tür yaşantılar bilinç öncenizde, hemen bilincinizin altında, hemen altında olan kısmı kapsıyor. Ve Freud'a göre Burada tam çıkmamış, altta kaldı ama Freud'a göre bu yaşantılar da kişiliğimiz üzerine ciddi bir etkiye sahip değil. Sonuçta çok rahat hatırlayabildiğin şeyler. Üniversite yılların desem, ben bu cümleyi, bu soruyu sorana kadar aklından bu ifade, üniversite yılların geçmemiştir. Neticede bu soruyu sorduğumda birkaç kare canlanıyor ise bu senin bilinç öncendeki yaşantılardır ve Freud'a göre bu yaşantılar senin kişiliğini etkilemiyor üstadım. Yani ciddi bir etkisi yok. İlgi alanımıza bunu almıyoruz diyor. Hani Freud'un buzdağı benzetmesi vardır. Buzdağı benzetmesinde buzdağının görünen kısmı olan kısım bunlar işte. Bunlar kimliği çok fazla etkilemeyen kimliğin, kişiliğin küçük parçalarıdır. Bilinç düzeyi dediğimiz şey, yani şuradaki bilinç düzeyi dediğimiz şey tamamen egonun kontrolünde olan kısımdır. Bilinç egonun kontrolündedir. Bilinç öncesi dediğimiz kısım ise süperegonun kontrolündedir. Bunu sana yayın sorar hocam, Ö S Y M sormaz, peşine söyleyeyim. Ama bilgin olsun. Egonun kontrolünde olan bilinç kısmıdır. Süperegonun kontrolünde olan ise bilinç öncesi kısmıdır ve her ikisi de kişiliğe, kişilik gelişimine ciddi etkileri olmayan kısımlardır. Tam olarak etkisi yok diyemezsin ama kayda değer bir etkisi yok işte. Bunu demeye getiriyoruz, çalışıyoruz. Bunları da belirttiysek peki kişiliğimize etkisi olan kısım hangi kısım? Kişiliğine etki barındıran, kişiliğini yönlendiren, daha en başta demiştik ya, Freud'a göre kimlik gelişimini, kişilik gelişimini etkileyen bilinç dışı süreçlerdi. İşte o bilinç dışı süreçler senin davranışını etkileyen süreçlerdir. Peki nedir o bilinç dışı süreçler? Üstadım, bizim farkında olmadığımız, uğraşsak da, çaba sarf etsek de bireysel olarak farkına varamayacağımız, yani hatırlayamayacağımız yaşantıları kapsayan kısımdır. Farkında değiliz, uğraşsak da hatırlayamayacağımız. Hani bir e, temel fıkrası vardır ya, temele bir sır verirler, e, ajandır, kimseye bunu söylememen gerekiyor derler. Temel yakalanır, işkenceye maruz kalır, aylarca işkence görür. Bir gün bakarlar ki Temel kafayı duvara vuruyordur, hatırla onu, hatırla onu. İstesen de hatırlayamayacağın yaşantılardır. Çünkü Temel unutmuştur onu. Burada da olay bir nevi odur. Sen bunu istesen de hatırlayamazsın. İşte bunlar kişiliğin önemli bir kısmını, büyük bir kısmını oluşturur. Ve bunlar senin kişiliğin ve kimliğin üzerinde etkisi olan kısımdır. Peki bunlar nelerdir? Hocam bunlar bizim yaşadığımız çarpıcı, bastırılmış yaşantılarımızdır. Bizim yaşadığımız korkulardır, kaygılardır, travmalardır, bunalımlardır, buhranlardır, tacizlerdir.
Ve bunlar bilinç dışına itilmiştir. Artık hatırlamıyorsundur. Çünkü ciddi rahatsızlık yaratır. Ve burada sen bunları bilinç dışına iterek bunlardan kurtulduğunu zannediyorsun ama hayır işte. Bunlardan kurtulmuyorsun. Bilinç dışını bunlarla doldurmaya başlayınca bir süre sonra ne oluyor biliyor musun? Bir süre sonra bütün enerjini, yaşam enerjini onların bilinç dışında kalmasını sağlamak için harcıyorsun. Bu sefer halk arasında Leyla Leyla, affedersiniz amiyane tabiriyle mal gibi dolaşan insanlar deriz ya, ruh gibi dolaşıyordur. İşte o insanlar genelde bilinç dışındaki yaşantıları bastırmak için bütün enerjisini harcayan, haliyle boş boş dolaşan kişiler olarak karşımıza gelir. Freud aynen şunu söyler. Bilinç dışını bir çuvala benzetir. İstemediğimiz, hatırlamayı istemediğimiz her şeyi o çuvala atarız. Sonra o çuval ağzını kapatır, dışarı çıkmalarını engellemeye çalışırız. Şimdi çuvala attığınız şeyler ne kadar çok olursa o çuvalın ağzını büzmek de zorlaşacaktır. Bir süre sonra o çuvalın ağzını sıkmak için bütün enerjinizi harcayacaksınız. Bu da sizde psikolojik sorunlar yaratacak. Kendinizi böyle amaçsız, halsiz, durgun, hani tükenmiş diyor ya. Bir vatandaşımız kalkmıştı öyle bir cümle, tükenmişlik sendromu demişti. Bunları hissetmeye başlayacaksınız. Bu da psikolojik sorunlar yaratacaktır. İşte Freud diyor ki bu yaşantılar, rahatsız eden, kaygı veren, korkularla dolu olan bu yaşantılar kimliğimizi, kişiliğimizi etkiliyor ya. Bunlar kendiliğinden açığa çıkmaz. Bunlar ne zaman S O S sinyalleri verir veya açığa çıkar? Ya dil sürçmeleriyle, dil sürçmeleriyle çıkmazsa eğer rüyalarda kendini gösterir. Rüyalarda kendini göstermiyor ise, yani kendiliğinden açığa çıkmıyor ise bu sefer de hipnozla, serbest çağrışımla, psikolojik analizle, yani profesyonel müdahalelerle bunların gün yüzüne çıkartılması lazım. Freud diyor ki benim yaptığım şey aslında çok basit. Ben diyor sizin bilinç dışına bastırdığınız o korkularınızı, kaygılarınızı ve orada kalsın diye harcadığınız enerjiden dolayı yaşadığınız sorunlarınızı çok basit bir yolla çözüyorum. Bilinç dışında bastırılan duyguları kontrollü olarak bilinç düzeyine getiriyorum. Kontrolsüz diye çıkarsa sizi zaten yıkar. Aşamalı, kontrollü bir şekilde o bastırılmış duyguları, arzuları, dürtüleri bilinç düzeyine çıkartarak yüzleşmenizi sağlarım. Her yüzleşmeniz sizi rahatlatacaktır. Siz rahatladıkça daha çok bilinç dışından şeyler getireceğim ve o çuval boşalınca haliyle kapatmak zorunda kaldığınız bir çuvalınız olmayacak. Enerjinizi onu kapatmak yerine hayatınızı kaliteli yaşamaya adayacaksınız diyor. Yani bunlar kendiliğinden açığa çıkmaz.
Ya ya yani pardon bilinçli açığa çıkmaz. Ya dil sürçmeleriyle, ki dil sürçmelerine psikolojide Freud sürçmesi denir. Ki bazen öyle sürçmelerimiz olur ki hocam yüzümüz gözümüz kıpkırmızı olur. Lan bu cümleyi ben mi dedim dersin. Çünkü farkında olmadan çıkar. İşte o farkında olmadan çıkması onu bastırdığını gösterir. O nedenle Freud rüya tabirlerine ciddi önem verir. Rüya tabirleri analizleriyle kişiliğinizi, kimliğinizi analiz etmek ister. Ama profesyonel bir eylemdir. Benim diyen psikolog bunu yapamaz. Burası anlaşılabildi mi yüce insan, büyük şahsiyetler?
Evet.
Sorusu olan var mı? Peki. Şöyle bir şey yapacağım size. Buzdağı benzetmesi vardı ya Freud abimizin. Şimdi biraz da genel kültür bilgisi olsun ha. Sayısal kökenli fen bilgisi öğretmenlerimiz bu konuda bilgi sahibidirler. Ki ben de biliyorsunuz fizik öğretmeniyim. Su mucizevi bir e, maddedir, bileşiktir. İnsan yaşamı için, canlı yaşamı için ciddi öneme haiz olan bir şey ve doğası gereği de oldukça önemli bir özelliğe sahip. Bu yaşamı sürdürmek için oldukça önemli bir özelliğe sahip. Su katısı sıvısında yüzebilen nadir, çok nadir cisimlerden birisidir. Yani mesela zeytinyağını dolaba koyun, buzluğa, seyredin. Zeytinyağı alttan donmaya başlayacaktır. Kola alttan donmaya başlayacaktır. Birçok sıvı alttan donarak yukarı çıkar ama sadece su üstten donarak aşağı iner. Ve üstten donar, alttaki canlılığın sürmesine devam eder. Denizlerde veya nehirlerde. Şimdi bu fiziksel bilgiyi bir tarafa bırakalım. Katısında yüzebilen tek cisimdir. Yani ender cisimlerden birisidir, tek demeyeyim. Suyun katı hali bir buz parçasıdır. Buz parçasını suya attığınız zaman on parça dersen buna, bunun bir parçası su üstünde, kalan dokuz parçası su altındadır. O nedenle buzdağı için denir ki buzdağının görünen kısmına bakma, en büyük parçası suyun altındadır. Doğru. Şimdi biz buradan benzetme ile gideceğiz. Buzdağı benzetmesi. Buzdağının görünen kısmı, yani burası. Bura bizim bilinç düzeyi dediğimiz düzeydir. Ve burası egonun kontrolündedir. Bunlar hatırladığımız yaşantılardır. Algı düzeyimizde olan yaşantılardır. Buzdağının hemen altında kalan kısım, hemen altında kalan, onun çok az altında olan, yani şurası. Burası ise bilinç öncesidir.
Ve burası süperegonun kontrolündedir. Freud böyle bağdaştırıyor. Böyle bir araya getirmiş. Açıkçası onu söyleyeyim. Kalan şeyin buzdağının en büyük, yani kişiliğimiz buzdağı ise kişiliğimizin görünmeyen ama en büyük parçasını oluşturan şu kısım ise işte burası bilinç dışıdır. Burası idin kontrolündedir. Burada neler var? Arzularımız var. Burada dürtülerimiz var. Burada yaşadığımız tacizler, travmalar, bunalımlar, buhranlar, korkularımız, kaygılarımız. Bilinç dışı süreçtir zaten. Burada bunlar var. Bunları kontrol yüzeye çıkartabilirsek rahatlamaya neden olur ama bunlar arttıkça yaşam enerjimizi tüketecektir. Bu benzetmeyi anlayabildik mi? Anlaşılabilen bir yer var.